Ceza hukuku soru çözümüne hoş geldin. İkiye ayıracağız. Toplamda aslında ceza hukukunda bizi 15 adet video bekliyor. Ama 7 tanesi ceza hukuku genel hükümler 700 soru olacak. 7 videoda her birinde 100 soru. Ve 8 videomuzda ceza hukuku özel hükümler olacak. Toplamda 1500 adet soruyla inşallah bu dersi 15 adet videoyla bitireceğiz. Tabii ki inşallah. NUN Akademi YouTube kanalındasın. Hangi sınava özel bu dersler? HMGS 2026 Nisan kursuna özeldir. Kursta toplam seni 201 adet video ve 20.000 adet soru seni bekliyor. Şunu temenni edip başlayalım. Allah'ım bunu hayal bile etmemiştim demeniz dileğiyle. Dünya ve ahiret ne istiyorsanız fazla fazla verilmesi dileğiyle. Haydi bismillah birinci soruyla başlayalım. Birinci videomuz, birinci sorumuz 52-37 sayılı Türk Ceza Kanunu'na göre ceza hukukunun temel amaçlarından biri hangisi değildir? 1. Kişi haklarını koruma. 2. Kamu güvenliğini sağlama. 3. Devlet otoritesini arttırma. 4. Kamu sağlığını koruma. 5. Suç işlemesini önleme. Cevap tabii ki 3. Devlet otoritesini arttırma falan. Yani dolaylı olsa da doğrudan öyle bir şey falan sayılmıyor. 2. Ceza hukuku tanımlarına göre gece vakti kavramının başlangıç anı ne zaman? Güneş battı bir saat sonra. 3. Hangisi Türk Ceza Kanunu'nda tanımlanan silah kapsamına girmez? Ateşli silahlar. 2. Patlayıcı maddeler. 3. Tornavida. 4. Biber gazı. 5. Kişisel mektup açacağı. Cevap kişisel mektup açacağı. Dördüncü soru. Ceza sorumluluğu bakımından çocuk deyimi hangi yaş grubunu ifade eder? 18'ini doldurmayan çocuktur. 5. Ceza hukukunda kusursuz ceza olmaz ilkesinin temel sonucu nedir? Temel sonucu hangisi? 1. Fail daima cezalandırılır. 2. Objektif sorumluluk esastır. 3. Kusursuz kişiye ceza verilmez. Sonuç budur. Değil mi? 6. Suçta ve cezada kanunilik ilkesinin sonucu hangisi? Sonucu olarak hangisi yasaktır? 1. Kıyas yapma. 2. Yorum yapma. 3. Lehe kanunu uygulama. 4. Kanunla suç ihdas etme. 5. Cezayı erteleme. Cevap kıyas yapma. Bu kesin ve kesin yasaktır zaten biliyorsun. 7. Hangisi ceza hukukunun doğrudan yani asli kaynaklarından biri? Doktrin, içtihatler, örf adet, anayasa, Yargıtay kararları. Cevap Tabii ki şimdi en sağlıklı cevap anayasadır tabii ki, değil mi? Sonra kanunlar, uluslararası anlaşmalar falan gelir bunlar. Ama örf adet doğrudan ya da doktrin, içtihatlar, Yargıtay kararları ama Yargıtay içtihadı birleştirme olsaydı o ayrı olurdu bak. Dolayısıyla burada en doğrusu anayasa olur. 8. Ceza kanunlarının zaman bakımından uygulanmasında temel kural nedir? Bunlar geçmişe yürüme, ileri yürüme, kıyas yoluyla uygulama bilmem ne, derhal uygulamadır aslında doğrusu seçeneklere göre. 9. Hangisinde lehe kanun geçmişe yürür? Suçun unsurlarında hafifletme seçeneğiyle B seçeneği doğru. Yargılama usulünde değişiklik, mahkeme görevinde değişiklik bunlar bizi ilgilendirmiyor. Hafifletecekse yürür. Ama ağırlaştıracaksa yürümez. Buna dikkat edelim. 10. Mesafe suçlarında hareket ve netice farklı yerlerde yani suçun işlendiği yer neresidir? Hareket veya neticenin gerçekleştiği yerdir. 11. Yasama sorumsuzluğu, mutlak dokunulmazlık biliyorsun kime aittir? Değişir bu yani. Mesela Cumhurbaşkanı'nın öyle bir şeyi sayılmamış. Şimdi ama burada seçeneklerde yer alan doğrusu milletvekilidir. Bakanlar sadece göreviyle ilgili öyle ifadeler var yani. Ya da görevleri dışında gibi. Buradaki en sağlıklı seçenek milletvekilleridir. Sınavda da bu tip yani diyelim muğlak soru oldu mu en doğrusu neyse odur. Soru iptal olsa bile seni ilgilendirmez en azından diyelim. Yani bakanları zorlarsan var. Ama zorlarsan var. Daha kolayı kesin varken şey yapmayalım. 12. Yabancı ülkede suç işleyen bir Türk vatandaşı hangi şartla Türkiye'de yargılanır? 1. Ya seçeneklere göre gideceğiz. Suçun cezası en az 6 ay olmalı. Yanlış. 1 yıldı çünkü o. Değil mi? Misal ele. 2. Fail Türkiye'de bulunmalı. Tamam, bu olabilir. 3. Mağdur şikayetçi olmamalı. Suç taksirle işlenmiş olmalı. Yabancı ülkede hüküm giymiş olmalı gibi seçenekler var. Doğrusu fail Türkiye'de en başta bulunmalı yani. 13. Hangisi geri verme yani suçluların iadesi talebinin reddedilme nedenidir? 1. Suçun adi suç olması. 2. Suçun siyasi suç olması. Cevap bu. Siyasi suçlar kapsam dışı biliyorsun. 14. Sadece kamu görevlileri tarafından işlenebilen suçlara ne denir? Özgü suç denir. Özgü, oraya özgü. Suçun maddi unsurlarından biri olan hareketin temel özelliğine hareket Hani icrai hareket vardı, ihmali vardı bilmem ne. Hareket iradi olmalı en başta. Ceza hukukunda hareket iradi insan davranıştır. Refleksler ve tam bilinçsizlik hali hareket sayılmıyor. Ve hareket hem icrai hem de ihmali olabiliyor. İrade yoksa ceza sorumluluğu da doğmaz. 16. Suçun mağduru kavramı ile ilgili hangisi doğrudur? 1. Tüzel kişiler de mağdur olabilir. 2. Devlet mağdur olabilir. 3. Sadece gerçek kişiler mağdur olabilir. 4. Ölüler mağdur olabilir. 5. Topluluklar mağdur olabilir. Cevap: sadece gerçek kişiler mağdur olabilir. Bu tüzel kişiler falan devlet suçtan zarar gören olabilir. Yani mağdur olmaz. 17. Failin suçun maddi konusunun yokluğu nedeniyle suçu işleyememesi durumuna ne ad verilir? Ne suç? İşlenemez suç. 18. Hangisi ceza hukuku anlamında hareket yani fiil sayılmaz? İhmali davranışlar, refleks hareketler, tehdit altındaki davranışlar, akıl hastasının fiilleri, çocuğun fiilleri. Cevap: refleks hareketler. 19. Kasten öldürme suçunun ihmali bir davranışla, örneğin bebeğini emzirmiyor, İşlenmesi hangi suç türüne örnektir bu? İhmal suretiyle icra suçu. 20. Kamu görevlisinin suçu bildirmemesi veya sağlık personelinin durumu ihbar etmemesi hangi suç türüne girer? Sırf ihmal suçu. Diğer adı gerçek ihmal suçu da denilebiliyor. 21. Yağma suçunda olduğu gibi suçun oluşması için birden fazla hareketin yapılması gereken suçlara ne ad verilir? Çok hareketli suç. 22. Suçun oluşması için kanunun belirli bir hareket biçimini şart koştuğu, örneğin dolandırıcılıkta hile. Suç türü hangisi? Bağlı hareketli suç. 23. Hukuksal ihlalin hemen sona ermeyip failin iradesiyle bir süre devam etti. Örneğin kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçlara ne denir? Mütemadi suç ya da kesintisiz suç ya da temadi suç. Değil mi? Yani devamlılık burada esas. 24. Suçun oluşması için zararın doğmasının gerekmediği, zararın doğma ihtimalinin yeterli olduğu suçlara tehlike suçu. 25. Birden fazla kişinin birbirinden habersiz olarak mağdura öldürücü dozda zehir vermesi durumunda illiyet bağı türü nedir? Nasıl bir illiyet var? Alternatif yani seçimlik illiyet. 26. Failin mağduru zehirlediği ancak zehir etkisini göstermeden mağdurun başkası tarafından vurularak öldürüldüğü durumda hangi illiyet söz konusu?
Öne geçen illiyet. 27. Kastın varlığı için gerekli olan iki temel unsur bilme ve isteme. 28. Failin asıl hedeflediği neticenin yanında gerçekleşmesi muhakkak olan diğer neticeleri de kabullenmesi. Örneğin uçağa bomba koymak. Hangi kast türü? Olası kast, ikinci derece kast, bilinçli kast, özel kast, ne kast bilmem. Cevap ikinci derece doğrudan kast. 29. Failin neticenin gerçekleşmesini mümkün görmesine rağmen olursa olsun diyerek hareketi yapması hangi manevi unsuru ifade eder? Olası kast. 30. Failin neticeyi öngörmesine rağmen şansına veya yeteneğine güvenerek neticenin gerçekleşmeyeceğini umduğu durum bilinçli kasttır bu da. 31. soru. Taksirli sorumluluğun doğabilmesi için eylemin cezalandırılmasının temel şartı nedir? Bir, yani seçeneklere göre kanunda açıkça belirtilmesi. Cevap bu. 32. Taksirli suçlarda failin kusurluluğunun esasını oluşturan unsur hangisi? Dikkat ve özen yükümlülüğüne aykırılık. 33. Taksirli suçlarda hareket ile ilgili hangisi doğru? 1. Hareket iradi değildir. 2. Hareket iradi olmalı. 3. Hareket refleks olabilir. 4. Sadece icrai hareket olabilir. 5. Hareketin önemi yok. Cevap hareket iradi olmalı. 34. Taksirli hareket sonucu meydana gelen netice münhasıran failin kişisel durumunu ağır şekilde etkilemişse, örneğin çocuğunu ezmesi. Yargılama sonucu ne olur? Ceza verilmez genelde. 35. Aşağıdakilerden hangisi TCK, Türk Ceza Kanunu, taksirle işlenebilen suçlar kapsamında yani arasında sayılmamış? Yaralama, öldürme, çevreyi kirletme, hırsızlık, iflas. Cevap hırsızlık değil mi? Hırsızlık yani şeyle olur mu? 36. Bilinçli taksiri basit taksirden ayıran temel özellik? Evet. Neticenin öngörülmesi ancak istenmemesi. 37. Bilinçli taksir halinde verilecek ceza ile ilgili genel kural, bilinçli de ceza arttırılıyor. 38. Birden fazla kişinin taksirle işlediği suçlarda, örneğin trafik kazası, sorumluluk nasıl belirlenir burada? Herkes kendi kusuruna göredir. 39. Neticesi sebebiyle ağırlaşmış suçlarda failin ağır netice, yani örneğin ölüm bakımından sorumluluğu için en az hangi kusur durumu gerekiyor? En az taksir. 40. Kasten yaralama sonucunda mağdurun ölmesi halinde failin olası kast ile sorumlu tutulabilmesi için ne gerekiyor?
Olası kast diyor. Aslında onun açılımı. Neticeyi öngörüp kabullenmesi. 41. Neticesi sebebiyle ağırlaşmış suçun görünüşte olan türünde failin durumu nedir? Burada ağır neticeyi istemiş mi istememiş mi? İstememiştir. 42. Mağdurda önceden var olan bir hastalık, örneğin kalp hastalığı nedeniyle basit yaralamadan ölüm meydana gelirse ve fail bunu bilmiyorsa ne olur? Sadece kasten yaralamadan ceza alır. 43. Hangisi neticesi sebebiyle ağırlaşmış suç örneklerinden biri değil? İşkence, cinsel saldırı, iftira, hırsızlık, kişi hürriyetinden yoksun kılma. Cevap hırsızlık. 44. Failin mağdurun hemofili hastası olduğunu bilerek bıçaklaması ve mağdurun kan kaybından ölmesi halinde failin sorumluluğu kasten öldürme. 45. Kasten yaralama fiilinin kişi üzerindeki etkisi basit tıbbi müdahale ile giderilebilecek ölçüde ise ve mağdur ölmüşse fail neden sorumlu olur? Taksirle öldürme. 46. Failin yaptığı hareketin suç olduğunu zannetmesine rağmen kanunda böyle bir suç tipinin tanımlanmamış olması haline sözde suç ya da mefruz suç. 47. İhmal suretiyle icra suçunun görünüşte ihmali suç oluşabilmesi için failin yükümlülüğü yani garantörlüğü aşağıdakilerden hangisinden doğmaz? Kanundan, sözleşmeden, örf adetten, öne gelen tehlikeli hareketten, ön gelen tehlikeli hareketten, hukuki yükümlülükten. Cevap örf adetten suç veya yükümlülük doğmaz çünkü. 48. 48. Kesintisiz yani mütemadi suçlarda davaya bakmakla yetkili mahkeme neresi? Cevap kesintinin gerçekleştiği yer. 49. Şekli suçlarda, neticesi harekete bitişik suçlarda yani kural olarak teşebbüs mümkün değil. Ancak hangi durumda teşebbüs mümkün hale gelir? Cevap hareket kısımlara bölünebiliyorsa. 50. Olası kast ve bilinçli taksirin cezaya etkisi bakımından aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğru? 1. İkisi de indirim nedeni. 2. İkisi de arttırım nedeni. 3. Olası kast indirim, bilinçli kast arttırım nedenidir. 4. Olası kast arttırım, bilinçli taksir indirim nedeni. 5. Cezaya etkileri yok. Cevap olası indirim, bilinçli taksir arttırım nedeni. 51. Taksirli suçlarda iştirak hükümleriyle ilgili olarak hangisi doğru? Doğru olan seçenek de şu. İştirak mümkün değil.
52. Bilinçli taksir halinde verilen hapis cezasının adli para cezasına çevrilmesi için gerekli şart nedir? Cezanın kısa süreli olması. 53. Failin eşinin kalp hastası olduğunu bilmesine rağmen ona hafifçe vurması ve eşinin heyecanlandırılarak ölmesi durumunda failin sorumluluğu ne? Kalp hastası heyecanlandırarak öldürüyor. Bu bilinçli taksir. 54. Kastın zamanı bakımından suçun manevi unsuru olan kast ne zaman var olmalı? Hazırlık aşaması mı, neticesi gerçekleştiğinde mi, nerede? Hareketin yapıldığı anda. 55. Tüzel kişilerin ceza sorumluluğu hakkında Türk Ceza Kanunu kabul ettiği temel ilke, ceza yaptırımı uygulanır mı buna? Hayır, güvenlik tedbiri uygulanır. 56. Hangisi neticesi sebebiyle ağırlaşmış suç tanımına uyar? Cevap, kastedilenden daha ağır bir neticenin doğması. 57. Suçun manevi unsurlarından olan taksirde failin neticeye yönelik tavrı ne olmalı? Neticeyi istemesi lazım mı? Hayır, isteyemez. 58. Ceza hukukunda hareket kavramına dahil olmayan davranış. Bu hangi hareket? İhmali mi, icrai mi, sakar mı, refleks mi, dikkatsiz mi? Cevap refleks. 59. Kesintisiz suçlarda zaman aşımı süresi ne zaman işlemeye başlar? Kesintinin gerçekleştiği an. 60. Bir fiilin kastedilenden daha ağır bir neticeye yol açması halinde, örneğin yaralama sonucu ölüm. Fail bu ağır neticeden sorumlu tutulabilmesi için aranan asgari kusur, yani bu en az şağı taksir olmalı. 61. Failin fiilin kanunda suç olarak düzenlendiğini bilmesine rağmen suçun kurucu unsurunda yanılması, örneğin başkasının malı sanarak kendi malını alması haline ne ad verilir? Fiili hata mı, hukuki hata mı, mefruz suç mu, olası kast mı, sapma mı? Cevap fiili hata. 62. Suçun tekliği ve çokluğu değerlendirilirken hareketler birden çok olsa bile tek suç sayılması için aranan kriterlerden biri hangisi? Hedefin tekliği, failin tekliği, aracın tekliği, yerin tekliği, tanığın tekliği. Cevap hedefin tekliği. 63. Suçun oluşması için sadece hareketin yapılmasının yetmediği, ayrıca kanunda belirtilen zarar tehlikesinin de arandığı, örneğin genel güvenliğin tehlikeye koyulması suç türü hangisidir bu?
Somut tehlike suçu mu, soyut mu, zarar suçu mu, sırf hareket suçu mu? Cevap somut tehlike suçu. 64. Suçun oluşması için sadece hareketin yapılmasının yeterli olduğu, ayrıca bir tehlikenin doğup doğmadığının araştırılmadığı, örneğin yalan tanıklık suç türü hangisi? Bu da soyut tehlike. 65. Konut dokunulmazlığının ihlali veya kamu görevlisinin suçu bildirmemesi gibi neticenin harekete bitişik olduğu suçlara ne denir? Sırf hareket suçu yani şekli suç diyelim. 66. Failin fiilin neticeye yol açmasına rağmen araya giren üçüncü bir etken, örneğin ambulans kazası nedeniyle failin sorumlu tutulamaması haline ne denir? Buna objektif isnadiyetin yokluğu. 67. Kastın bilme unsuru kapsamında failin aşağıdakilerden hangisini bilmesi zorunlu değil? 1. Suçun maddi unsurlarını. 2. Mağdurun sıfatını. 3. Cezalandırılabilme şartlarını. 4. Hareketin konusunu. 5. Nedensellik bağını. Cevap: cezalandırılabilme şartları, yani ceza alır mı almaz mı bunu bilmesi şart değil. 68. Pardon. Suçun oluşması için failin genel kastının yanında ayrıca özel bir amaçla, örneğin hırsızlıkta yarar sağlama amacı gibi hareketin etmesinin arandığı kast türüne özel kast. 69. Tasarlama kastının varlığı için Yargıtay kararlarında ve doktrinde kabul edilen temel ölçütlerden biri olan soğukkanlılık ne ifade eder? Cevap: suç kararından dönmeyip sebat etme. 70. Harekete başlarken suç kastı olmayan failin hareket devam ederken kastının ortaya çıkması, örneğin taksirle başlayıp kasta dönüşmesi haline eklenen kast. 71. Taksirli suçlarda failin eylemi sonucunda kendisinin veya ailesinin mağdur olması nedeniyle ceza verilmemesi, şahsi cezasızlık bu durumu hangi taksir türünde uygulanmaz? Bilinçli taksir. 72. Kasten yaralama suçunun kemik kırılmasına neden olması hali Türk Ceza Kanunu sistematiğinde nasıl nitelendirilir? Neticesi sebebiyle ağırlaştırılmış. 73. Ceza hukukunda suçun hukuki konusu kavramı neyi ifade eder? Suçla ihlal edilen hukuki varlık yani menfaati. 74. Suçun maddi unsurlarından hareketin niteliğine göre dolandırıcılık suçu ne tür bir suçtur? Hile yapılması zorunluluğu nedeniyle ne tür bir suç?
Bağlı hareketli bir suç mu, serbest mi, sırf hareket mi, ihmali mi, ani suç mu? Cevap bağlı hareketli. 75. Kastın isteme unsuru bakımından failin neticeyi istememesi ancak öngörmesi durumu hangi manevi unsurun kapsamına girer? Hangi kast türü? Bilinçli kast türü. 76. Türk Ceza Kanunu'na göre kasıtlı bir suçu bir yıl içinde ve farklı zamanlarda ikiden fazla işleyen kişiye ne ad verilir? Buna suçu meslek edinen kişi mi, örgüt mensubu mu, tekerrür mü, profesyonel mi, itiyadi mi? Cevap itiyadi suçlu. 77. Geçimini kısmen veya tamamen suçtan elde ettiği kazançla sağlamaya alışmış kişiye Türk Ceza Kanunu tanımlarına göre ne denir? Suçu meslek edinen kişi. 78. Türk Ceza Kanunu tanımlarına göre örgüt mensubu suçlu kavramı aşağıdakilerden hangisini kapsamaz? 1. Örgütü kuran. 2. Yöneten. 3. Katılan. 4. Örgüt adına iş yapan. 5. Örgüte sempati duyan. Cevap sempati. 79. TCK'ye göre yargı görevi yapanlar tanımı kapsamında hangisi yer alır? Sadece hakim, sadece savcı, avukat, zabıt katipleri, icra memurları. Cevap avukatlar. Şöyle, yargı görevi yapanlar yüksek mahkeme üyeleri ve hakimlerdir. Cumhuriyet savcıları da bu tanımdadır. Kanun açıkça avukatları da bu kapsamda saymıştır. İdari görevliler bu tanıma girmiyor. Bak, diğer seçeneklerde sadece demesinde sıkıntı var. Olayı öyle değerlendirirsek avukatlar doğru oluyor zaten. 80. Türk Ceza Kanunu'na göre nükleer, radyoaktif, kimyasal ve biyolojik maddeler hangi kapsamda değerlendirilir? Bunlar tehlikeli madde mi, patlayıcı mı, yakıcı mı, zehirli mi, silah mı, nedir? Bunlar silahtır. 81. İnsanilik ilkesinin bir gereği olarak Türk Ceza Hukuku'nda hangi ceza türüne yer verilmemiş? Ağırlaştırılmış müebbet, müebbet hapis, adli para cezası, ölüm cezası, süreli hapis. Cevap bizde 2004'ten beri ölüm yok. 82. Kusursuz ceza olmaz. İlkesine göre kişiye verilecek ceza neyle orantılı olmalı? Tabii ki kusuruyla orantılı olmalı failin. 83. Ceza hukukunda objektif sorumluluk yani kusursuz sorumluluk geçerli mi? Hayır, yer verilmez. Ya kınama falan olur da ceza olmaz diyelim. 84. Tüzel kişiler hakkında ceza hukuku yaptırımı olarak hangisi uygulanabilir?
Hapis cezası, adli para, kınama, sürgün, güvenlik. Cevap güvenlik tedbiri. 85. Kanunilik ilkesinin bir sonucu olarak kıyas yasağı hangi alanda geçerli? Alanda geçerlidir kıyas yasağı. Suç ve ceza yani seçeneklere göre suç ve ceza içeren hükümlerde kıyas yasaktır. 86. İdarenin düzenleyici işlemleriyle tüzük yönetmelik gibi suç ve ceza konulabilir mi? Hayır. 87. Ceza hukukunda örf adetin fonksiyonu nedir? Suç oluşturur mu, ceza arttırır mı, ne yapar bu? Sadece yorumda yararlanılabiliyor. 88. 52-37 sayılı Yeni Türk Ceza Kanunu sisteminde aşağıdaki ayrımlardan hangisi kaldırıldı? Kast, taksir. 2. Cürüm, kabahat. 3. Fail, mağdur. 4. Teşebbüs, tamamlanmış suç. 5. Hapis, para cezası. Cevap cürüm, kabahat. Çünkü bambaşka bir kabahatler kanunu çıktı. Bu iki ayrım diyelim kaldırıldı. 89. Anayasaya göre idare, kişi hürriyetinin kısıtlanması sonucunu doğuran hangi yaptırımı uygulayamaz? Hürriyeti bağlayıcı ceza uygulayamıyor. 90. Temel hak ve hürriyetlere ilişkin kanunlar ile uluslararası sözleşmeler çatışırsa hangi uygulanır? Uluslararası sözleşme hükümleri. Bak, haklarla ilgili. 1. İkincisi, bu ne zamandan beri var? 2004 dediysen harikasın. 91. Diplomatik dokunulmazlık muafiyetle ilgili hangisi yanlış? Yanlış olan şu. Diplomatik dokunulmazlıktan sadece diplomatın kendisi yararlanır, ailesi yararlanmaz. Cevap bu. 92. Konsolosluk görevlilerinin yargı bağışıklığı ile diplomatik temsilcilerin dokunulmazlığı arasındaki temel fark şu. Konsoloslar sadece resmi görevleriyle ilgili eylemlerden dolayı yargı bağışıklığına sahipler. 93. Yabancı asker kişilerin gittikleri ülkede işledikleri suçlarda gönderen devletin mutlak yargı yetkisi hangi durumda geçerli? Cevap: suçun gönderen devletin güvenliğine veya mal varlığına karşı işlenmesi durumunda. 94. Ceza hukukunda farazi ülke kavramı ne ile ifade edilir? Hangisini ifade eder ya da ne anlama gelir? Açık denizdeki Türk gemi ve uçaklarına. Mesela bu onu ifade ediyor. 95. Faile göre şahsilik ilkesi uyarınca yabancı ülkede suç işleyen bir Türk vatandaşının Türkiye'de yargılanabilmesi için en az bu suçun alt sınırı ne kadar olmalı? En az 1 yıl. 96. Mağdura göre şahsilik ilkesi kapsamında yabancı bir ülkede Türk vatandaşlarına ya da vatandaşına karşı işlenen suçlarda Türkiye'de yargılama yapılabilmesi için gerekli şartlardan biri hangisi?
Türkiye'de bulunmuş, yani bulunmalı o fail. 97. İkame yargı yetkisi ilkesine göre yabancı ülkede yabancı tarafından başka bir yabancıya karşı işlenen suçun Türkiye'de yargılanabilmesi için Adalet Bakanlığı'nın talebi dışında hangi şart lazım? Ceza en az 3 yıl olmalı. 98. Evrensellik ilkesi gereği TCK 13 maddede sayılan katalog suçlardan biri işlendiğinde Türkiye'nin yargılama yetkisi için hangisi aranmaz? 1. Failin vatandaş veya yabancı olması. 2. Suçun nerede işlendiği. 3. Failin Türkiye'de bulunması. 4. Adalet Bakanı'nın talebi bazı suçlar için tabi. 5. Suçun işlendiği yerde suç sayılması. Cevap: suçun işlendiği yerde suç sayılması ifadesi. 99. Suçluların geri verilmesi yani iade talebinin kabul edilebilmesi için iadesi istenen kişinin işlediği suçun cezasının alt sınırı ne kadar olmalı? En az 1 yıl ve 100 saat ve afiyet dilerim şimdiden. Ceza hukuku genel hükümler 7 videonun birincisi bitmek üzere. Ceza hukukunda ise 15 video bizi bekliyor. Orada da birinci video yine bitecek. Aşağıdaki suç türlerinden hangisi için uluslararası hukuk kuralları ve TCK gereği suçluların geri verilmesi yani iade talebi kabul edilmez? Uyuşturucu ticareti, adam öldürme, düşünce suçu, siyasi suç, dolandırıcılık, hırsızlık. Cevap düşünce ve siyasi suç. Bundan dolayı olmaz.